Ee, merhabalar. Ben Sami Sadier, Turgutlu Stadyumu'nun şantiye şefiyim. Ee, bugün de görmüş olduğunuz üzere kaba inşaatın son betonunu atıyoruz. Nasipse bundan sonra sıvı alçı ve çatı inşaatının işleri var. Ee, nasipse kaza bela olmazsa en kısa zamanda da stadımızı e, Turgutlu şehrimize teslim etmiş olacağız, armağan etmiş olacağız. Ee, emeği geçen başta Bayburt Grup olmak üzere Sayın Süleyman Turgut'a da teşekkürlerimi sunarım. Ee, vatana millete hayırlı olsun inşallah.